Arkadaşlar selamlar. Firestone Idle RPG'ye devam ediyoruz. Bir saniye. Önce şu şeyimizi bir alalım. Ha, çok güzel bir tane sandık çıktı. Şimdi bu sandıklardan mühür diye bir şey çıkıyor. Onu göstereceğim. Bu mor sandıktan itibaren çıkıyor. Daha gelişmiş bir sandık var mı bilmiyorum. Yalnız bir tane çıktı bana da. Bunun için destansı bir item olması gerekiyor gibi gördüm ben. Onu da 6. seviyeye yükseltmek gerekecek galiba. Ben de destansı item yok. O yüzden bakacağız. Şu anda kullanamadığım bir item. Başka ne yaptık? Şurada gördüğünüz gibi yine destansı sandığın çıktığı bir av görevi, canavar görevi geliyor. Bu 70. seviyede mi geliyor ne? Öyle bir şey olması lazım. Daha iki tane yapabildim ben de. 70'te gelmiyordur ya. O başka bir şeydir herhalde ama. Bu şekilde böyle bir yeniliğimiz var. Şimdi 80. seviyedeki asıl yeniliğimiz Krallar Arenası. Burada biz kimle dövüşebiliriz? Kimseyle dövüşemem gibi duruyor. Yenile bakayım ben. Benim dövüşebileceğim kimse yok. Hepsinin şeyleri güçlü. <clears throat> Ekipmanları güçlü görünüyor. Neyse bir tane savaş yapacağım. Göstermek için yapıyorum. Kaybedeceğiz muhtemelen. Oo, bu bayağı uzun sürecek. Ha yok, biz hızlı gidiyoruz, tamam. Dediğim gibi kaybedeceğimiz ortadaydı zaten. Sadece göstermek için yapıyorum. Hatta keşke hızlandırma düğmesi falan olsa da hızlı kaybetsek. Bakayım bir. Bir tane ortadaki robotumuz aynı. Diğerleri full farklı. Şu iki robotu diğer serverda almıştım. Orada başka hangi robot vardı hatırlamıyorum da. Tamam, şu zaten çok tanktı. O öldükten sonrası kolay. Şöyle. Bir de senle dövüşelim. Ağır düşmanlarla dövüştük.
Iska vurdu. Savaş kazanınca ne oluyor acaba? Bir olayı var mı onu merak ettim. Bir de ulti geldi. <clears throat> Şu robot patlarsa zaten gerisi kolay herhalde. Bu bölümde temel göstereceğim şey burasıydı zaten. Bu da mı tank lan? Bu da tank gibi biraz, neyse. Tamam, bu robotu da aldık. Bu arada mürettebat şeyini de göstereceğim. Ben nasıl yapıldığını bilmiyordum. Ona da bakarız şimdi. Tamam, savaşı aldık. Ne oldu şimdi yani? Hiçbir şey olmadı herhalde. Savaş yaptıkça bu artacak mı? Yani. Savaşamayacağımız için pek öyle bir benim savaşabileceğim adam gelmiyor. Ya bu savaşları 5 tane savaş yapabiliyormuşuz. Günlük yapacağız artık. Ama benim dediğim gibi bir güçlenmem lazım gibi duruyor. Şuradaki birlik parası kullanışlı olur. Yok. Savaşabileceğim kimse yok. Uyanışı göstermiş miydim emin olamadım. Bunu göstereyim. Kristalim var şu anda. Şeyi de göstereceğim bu arada. Paralı asker aldım. Ve sadece paralı asker yükseliyor. Niye böyle yapıyor bilmiyorum. Hatta Bart güçlenirse daha iyi olur benim için. Bitti. Karakterlerimizi, kahramanlarımızı bir yükselttik. Bunun adı neymiş? Cirilo. Korsan gemisine geliyoruz. Burada paralı askerler var. İlki zaten 400 alınıyor. Diğerleri 1000. Neydi bunun adı bilmiyorum. 1000 tane sözleşme mi artık öyle bir şey. Ona alınıyor. Ha bu arada dur. Şuradan bakabiliriz.
Neymiş bunun adı? Sözleşme, direkt sözleşmeymiş. Yani ben alan hasarı vurduğu için onu aldım. Şu an kullanmıyorum. İtem düşürmesi gerekiyor. Bir de bu bölümü yetiştirebilirsek şunu yapalım. 275 olalım. Ve yeni karakterimizi açmaya çalışalım. Olabilecek miyiz? Çok emin değilim ama oluruz herhalde. Zaten 274'e gelmiştim. <clears throat> Yani tıkanmadan şunları basmak istemiyorum. Şunları zaten bassam mı ki? Şunu basabiliriz, savaş davullarını. Gücümüz ne alemde? Bir önce şuradan bir upgrade yapmaya çalışalım. Normalde satıyorum bunu ama bu sefer karakteri alabilmek adına, yani karakter almayı garantilemek adına bunları full basacağım. Ne kadar gücümüz var? Oo, tam rahat alıyoruz bu sefer de. XP'miz de bayağı bir arttı şeyleri basınca. Hazineleri basınca. Tam zaten direkt tek yiyecekler ve harika. Yeni karakterimizi açtık. Base statları tabi seviyesi yok ve üstünde item yok şu anda. O yüzden bunu da kullanmayacağız. Kullanamayacağız. Bakayım mı? Aslında şu bayağı yetişmiş gibi de ben bunu tank olarak kullanıyorum. Şunu da kenara attım artık. Buna da işim yok. Tabi bunun bir şey yapması lazım. İtem mitem güçlenmesi lazım. Şimdi kullanmanın hiçbir anlamı yok.
Ve burada şeyler var. Peki. 274'ün sonuna koyacağım çarı. Ya da dur geçelim. 276'ya bakalım. 276'da şeyler varsa. Kesebileceğimiz böyle şu bombacıların olmadığı bir aşamaysa orada bırakalım. Yoksa 274'ün sonuna bırakacağım. Tamam, burayı bir şekilde alır mıyız? Şunlar tek atıyor çünkü. Şey kasamayız orada. Çabuk olan. Tamam, 274'ün sonu iyidir. Dediğim gibi bombacılar olduğu için burada bırakıyorum. Başka gösterebileceğimiz ne var diye bir hatırlamak adına bir bakıyorum şöyle. <clears throat> Ha, şu şeye bakalım bir saniye. Şimdi mühendise geliyoruz. Düzenle diyoruz buradan. Ekibe zaten üyeleri buradan katıyoruz. Sonra şurada bunu da kaydet şöyle bir. Mürettebat seç yazısı geliyor. Hiçbir şey atamadıysak. Bir mürettebat atıyoruz. Ben en çok şuradaki robota atladım. Çok tank oldu. Fena da hasar vurmuyor ama asıl tanklaşması için yaptım bunu. Kaydet. Bütün kahramanları da atadım bir şekilde robotlara. Ve şurayı bayağı bir geçtim. 20. seviyeyi aşırttım. 21'e geldim. 21'de durduk yalnız. 21 bayağı zor. Bayağı zor değil de zor yani. Geçilmiyor. Biraz şey biriktirip malzeme biriktirip açmam lazım. Ama şöyle bir şey oldu. Bir tane günlük görev yapıyordum. 3'e çıktı bir anda. Yani malzeme birikiyor yani. Yavaş yavaş güçleniyor burası. Başka da söyleyecek ne var? Çok emin olamadım. Burayı göstermiş olduk zaten. Asıl olayımız buydu. Bir tane de yeni karakter açmış olduk. 275. seviyede. Ne, buna kostüm de gelecek. Çok güzel. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.